Evet, şu ana kadar transfer onu yani bir oyuncunun da edilmemesi, geçen seneki kadrodan sanki memnun gibi yani Fenerbahçe yönetimi Jose Mourinho bir hamle yapmaması çok enteresan. Şu ana kadar bir hamle yapması gerekirdi. Birkaç hamle yapması gerekirdi. Hep bunu bağlantılarda da dile getiriyorum. Bu kadar böyle geç kalmasının anlamı yok. Nedir? Tek anlam bana göre hazırlığı yoktu. Yani bu transferle ilgili bir hazırlığı yoktu. Veya en önemli Jose Mourinho, Ali Koç bir kere yeni bir teknik adam gelir, C'de anlarım. Yani şu anda hemen transfer yapmazsınız, işte oyuncu bakar eder, yeni bir bakar sisteme göre, oyun felsefesine göre, işte formasyon dizilişe göre bir şeyler arar. Anlarım. Der ki ben işte şu prensipler doğrultusunda oyuncu arıyorum. Evet, yönetim der ki tamam, yeni bir teknik adamla işte anlaştık. Onun isteği doğrultusunda hareket edeceğiz. Şimdi Jose Mourinho geçen sene, Ali Koç yönetimi geçen senede ya bir kere bir hasar tespit yapar. Bir kulüp, hangi kulüp olursa olsun, bu dünyada böyledir. Başarısı olduğu zaman bir hasar tespiti olur bunun. Nedir bakarsın, neleri yanlış yaptık, neleri doğru yapamadık. Nerede böyle eksiklerimiz var. Hem oyuncu anlamında hem oyun anlamında. Bunları gidermemiz gerekir. Daha iyi yaptığımız konuları mükemmel hale getirelim. Peki transferi nasıl yapacağız? İşte ne oynayacağız, ne edeceğiz? Bununla ilgili kafa yorup bu geçen sene olmayanlar, eksik olanları o hasar tespitte ortaya çıkar. Buna göre de transfer yaparsınız. Fenerbahçe şu ana kadar yani bir yaprak kıpırdamaması da çok enteresan. Yani bir anda herhalde 4-5 oyuncuyla anlaşıp kampa da çok az bir süre kaldı. Oraya herhalde mutlaka yani herhalde getirecekler. Çünkü siz de biliyorsunuz hem yani Lig 8 Ağustos'ta başlıyor. Ondan evvel de ayın işte 5'inde Şampiyonlar Ligi ön eleme oynayacak Fenerbahçe. Yani oraya da hazırlanması gerekir. Temmuz'un zaten açıyor. Yani 8'inde gibi kamp işte görünüyor. Ya çok orada da bir enteresanlık var. Hem oyuncu almıyorsunuz hem bununla ilgili bir eksikleri gidermiyorsunuz. Yani Fenerbahçe yine şu ana kadar bayağı yani geriden takip eder gibi konuları bir hali var. Aksine önden takip etmesi gerekir. Yani Galatasaray'la ciddi 11 puan farkla ve de puan farkı yoktu yalnız. Bunu Fenerbahçelerin iyi anlaması gerekir. Altını çizerek Ceyda, oyun farkı da vardı. Oyun kalite farkı da vardı. Yani oynanan oyun ikisine bakıyorsun. Galatasaray maçını seyrettiğinde bir de Fenerbahçe maçını seyrettiğinde diyorsun ki Galatasaray bir dominasyonu var. Ya Galatasaray sonuçta böyle maç 0-0 bitse 90. dakika bir vites yükselse uzatma 3-4 dakikada bir gol rahat atar, 2'yi de atabilir. Yani Galatasaray bunu sana ışığı bir şekilde veriyordu. Hele özellikle UEFA Avrupa Ligi'nden elendikten sonra haftada tek maç oynayınca. Yani her türlü silahları, cephaneliği vardı Galatasaray'ın. Ve oyunun bir şekilde bir bölümünü Türkiye için, Avrupa için kesinlikle söylemiyorum. Oyun tarifi vardı. En önemli bu oyun tarifini belirleyen Galatasaray'da oyuncu kalitesiydi. Fenerbahçe'de hem oyun tarifi yok hem de oyuncu kalitesi, yani problemi çözecek, o farklılık yaratacak oyuncular da yoktu. Şimdi bunun üzerine Fenerbahçe her şeyde geç kalıyor. Bakalım önümüzdeki günler ne gösterecek, hep beraber göreceğiz.
Şimdi bir yandan da yıldız isimler gündemde tabii Fenerbahçe'de ki bunlardan biri de Jhon Duran ismi. Jhon Duran'la ilgili kulübüyle de artık el sıkışıldığı, futbolcunun kararını vermesi beklendiğine dair haberler de geliyor. Suudi Arabistan'da geçen sezon o beklenen patlamayı belki yapamadı ama ciddi bir bonservis bedeliyle transfer olmuştu genç oyuncu Suudi Arabistan'a. Şimdi Fenerbahçe'de hem hocanın oyun sisteminde hem de taraftar nezdinde nasıl karşılık bulacağı da merak ediliyor hocam.
Ya bir de o Suudi, yani oraya Suudi Yarımadası'na, yani Suudi Arabistan Ligi'ne giden geçen sene de Maximin vardı.
Evet.
Newcastle'dan çok ciddi paralar alındı biliyorsunuz. Tam bir fiyasko çıktı. 12 milyon euroya oynuyordu. 8'ini Fenerbahçe veriyordu. Yani evet, şimdi Duran genç bir oyuncu ama oraya gitmesi enteresan. Oradan tekrar, yani bir kere Jose Mourinho'nun, yani benim kafamdaki soru işaretleri az önce de söylediniz. Yani oyuncu formasyon üçlü mü dörtlü mü? Yani bir anda bakıyorsunuz, hadi bu maç dörtlü oynayalım, bu maç üçlü oynayalım. Yani evet, bir antrenörün esnekliği önemli ama daha doğru olması gerekir. Bunun için yani Duran bu oynanan oyunun neresinde? Bunu, yani benim de Suudi Arabistan'a gidip oradan tekrar böyle gelmesi, etmesi, bir Saint-Maximin işte faciası yaşadı Fenerbahçe. Yani kafamdaki soru işareti bu. Yalnız Fenerbahçe ile ilgili net bir şey söyleyeyim. Yani bunu daha önce söyledim. Bu önemli bizim tüm takımlar için. Yani onun için tekrarlıyorum. Yani düzene göre scouting, Ceyda, şimdi düzene göre de oyuncu olması gerekir. Fenerbahçe'nin oyun düzeni ne? Düzen dediğim bu. Yani ona göre, oyun düzenine göre bir scouting çalışması, ona göre oyuncu alınması gerekir. Ve de aynı şekilde bunu, yani bu düzene göre de oyuncular nasıl seçilecek, yaş baremi, oyun anlayışı vesaire. Yani bununla ilgili Fenerbahçe'nin yani hiç şu ana kadar sezon başından beri bir hamlesi yok. Veya transfer evet gizlilikle yürütüyorlardır. Evet, rakamlar fazla çıkmasını etmesini hepimiz biliyoruz. Ama Fenerbahçe'nin bir kere yani oyun tarifi tanımı yoktu geçen sene. Fenerbahçe ne oynar? Fenerbahçe geçen sene bir elin beş parmağını geçmeyecek şekilde iyi maç oynadı. Yani düşünebiliyor musunuz? 50 küsur maç oynuyorsunuz. 5 tanesi iyi oynadıysanız oynuyorsunuz. Çünkü bir oyun prensibi yok. Bu kadar böyle sıkıntılı bir sezondan sonra yani oyuncu isimleri evet dönüyor, çok şu olacak mı bu olacak mı vesaire. Ama en önemli Jose Mourinho'nun bir kere ne oynayacağını ne edeceğini tabii kampta herhalde konuşacaktır. Buna göre oyuncu alıyor mu? Buna göre iki tane hem futbol aklı hem de aynı şekilde şey de getirdiler, kulüp menajeri de getirdiler. Onların yani bu olaya bakışı nasıl? Burada bir Jose Mourinho üçgeni var. Aynı şekilde Ali Koç yönetimi var. Yani bu üçgende neler dönüyor, neye göre, ne yani mesela yeni gelen işte futbol akılları hocaya ne söylüyorlar, nasıl oynayacaksın, nasıl bir oyuncu profili vesaire. Bir de benim anlamadığım Jose Mourinho evet dünyada tanınmış bir teknik adam. Yani Bazı futbolcular Jose Mourinho ile de çalışmaya hevesli olup yani mutlaka Jose Mourinho farkını kullanıp Fenerbahçe'ye getirebilirsiniz. Enteresan, geçen sene diyor ki ben diyor 4 A, B, C, D diyor şık veriyorum. İşte oyuncu böyle olsun, bunlardan istiyorum. Bu şıklardan işte birini alın diyor falan vesaire. Jose Mourinho gibi bir teknik adamın direkt söylemesi gerekiyor. Geçen sene de bu sene de. Ya ben direkt şu oyuncu istiyorum, şunu istiyorum, performansı bu. En önemli Fenerbahçe'nin buna karar vermesi gerekir. Oyun düzenine göre oyuncu seçilir, ona göre oyuncu alınır. Yani oyun düzeni ne? Fenerbahçe geçen sene bunda da yanlışlık yaptı. Bu sene de yani hep böyle bir şekilde yani düğmenin yani bir iyi değil bir düğmesini hep böyle yanlış ilikliyor. Aşağı yukarı, ondan sonra da bir şekilde üzerine oturmuyor Fenerbahçe'nin. Geçen seneki oyuncu tablosundan vesaire oyuncu performansından memnun Fenerbahçeliler, taraftar veya Fenerbahçe kulübü. Bunu sorgulamak gerekir. Yani Fenerbahçe'de hep söyleniyor, hep de konuşuyoruz, hepimiz de dile getirdik bunu. Evet, oyuncu hızı dinamik değil, Galatasaray daha dinamik, daha atletik takım, sırf onunla bitmiyor. Oyun ama hızlandıracak oyuncular da lazım Fenerbahçe'ye. Yani Fenerbahçe'nin yaptığı işte geçen seneden de yani bir şekilde kurtulması gereken oyuncular var. Yani bir şekilde panik transferi, gel Amrabat gel iki tane maç oyna, işte iki tane top at, bitti. Yani oyunun bir bölümü o. Dinamik değil, daha top rakipteyken hani bazen oyuna bakıyorsun iki maç iyi, oyunun bir bölümünü genelini oynamıyor, performans istikrarı dalgalanmalı, onun gibi birçok oyuncu sayarım. Yani Fenerbahçe'nin bunları bir şekilde masaya yatırıp dediğim gibi az önce hasar tespiti doğru yapıp bu hamleleri buna göre yapmalı. Yani biz Jose Mourinho'nun ne oynatacağını, oyun fikrinin ne olduğunu, yani nasıl tarifi, oyunu nasıl tarif edebilecek, nasıl işte oyuncularla oynayacak ve de en önemli en son söyleyeceğim Fenerbahçe ile ilgili Ali Koç ve yönetimi şuna dikkat etsin. Jose Mourinho ile saha içinde ciddi sıkıntı yaşayan bir takım var. Bütün oyuncu performansları geriye gitti. Yani düşün, altın bir ilk 11 seçildi. Ben Kostić seçtim. O da kiralık. Döndü tekrar kulübüne, Juventus'e. Ya onun haricinde oyuncu yok yani. O da yani onun haricinde bir tane ilk 11'e yani direkt yılın ilk 11'ine koyacağınız Fenerbahçe'de oyuncu yok. Hem oyuncuları geriye götürdü hem oyunu geriye götürdü. Onun için Fenerbahçe'nin mutlaka problem çözen yani A plus oyuncu alması gerekir. Direkt yani Mourinho bile sıkıntılı, işte taktiksel olarak sıkıntılar yaşadı geçen sene sahada, bütün derbileri de sıkıntılıydı zaten, hele İstanbul'dakilerine hiç yani çok kötü performans. Bunun için direkt oyuncular yani Fenerbahçe'nin alacağı, buna Ali Koç yönetimi dikkat etmeli. O oyuncular Jose Mourinho iyi performans vermese bile bunlar problemi çözsün.
Galatasaray'da işler gitmediğinde Osimhen tek başına bunu çözdü. Fenerbahçe'nin böyle oyunculara yatırım yapsın. Yani Jose Mourinho'ya güvenerek lige başlamasın. Antrenör performansı geçen sene alamadı Fenerbahçe. Bu sene de soru işareti. Onun için ona bir kenara bırakıp alır mı almaz. Ha, bu sene verir, o ayrı. Yani onu bir kenara bırakmak gerekir. Esas oyunculara güvenerek bir kadro kurması gerekir Fenerbahçe. Ya oyuncular çıksın direkt Jose Mourinho yeter ki dokunmasın fazla oyunculara, yani kafasını karıştırmasın. Biz de müdahale ederiz nasıl olsa. Oyuncular çıksın, takım şampiyon yapsın, oyuncu kalitesiyle farkı yaratalım desin. Yani böyle oyuncular da seçmesi gerek Fenerbahçe yönetiminde. Jose Mourinho'ya güvenmesin yani.
Hocam sorun çözen oyuncu profiline ihtiyacı var dediniz Fenerbahçe'nin. Geçen sezon Skriniar'ı bu bölüme ekler misiniz Skriniar performansını? Çünkü bu sezon Skriniar'ı tekrar kadrosuna katmak için bir mesai harcıyor yönetim. Jose Mourinho'nun da takımda görmeyi çok istediği söyleniyor. Nasıl değerlendirirsiniz?
Ya Skriniar son maçlarda kötü oynadı, evet. Ağır bir oyuncu. Zaten o boydaki bir oyuncu atletizmi yani çok az oyuncu da olur. Ağır bir oyuncu ama dengeli, tecrübeli, duran toplarda etkili, savunmaya liderlik yapabilecek, takıma da liderlik yapabilecek, sert, sıkı bir stoper. Ben Skriniar'ın böyle bir şey varsa alınma gibi tercihi mutlaka alınması gerektiğini düşünüyorum. İyi bir ve de iyi bir oyuncu ve aynı zamanda aidiyet duygusu da yüksek bir oyuncu olduğunu biliyorum. Bütün oynadığı takımlarda Fenerbahçe'deki 6 aylık süreçleri bunu net bir şekilde bana göre Fenerbahçe kulübüne gösterdi.
Uğurcan Çakır konusuna şöyle hocam değinelim istiyorum. Hem Fenerbahçe açısından hem de Trabzonspor açısından elbette. Fenerbahçe geçtiğimiz sezonu İrfan Can Eğribayat ve Livakovic ile tamamladı. Dönüşümlü iki futbolcuyu sahada gördük Fenerbahçe'de. Orada da bir belki istikrar sağlanamadı sezon içerisinde kaleci mevkiinde. Şimdi bu sezon Uğurcan Çakır'la ciddi olarak adı anıldı ama son noktayı dün A Spor canlı yayınında Başkan Ertuğrul Doğan koydu. Ve ardından hem Trabzonspor kaptanı Uğurcan Çakır paylaşımda bulundu. Hem ailesinden eşi paylaşımda bulundu. Trabzonspor açısından ve Fenerbahçe açısından nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, bir kere şunu söyleyeyim. Yani bunu iki konu başlığında bence değerlendirmek gerekir.
Evet.
Bir diyor X bu böyle bir şey işte Fenerbahçe kulübüyle görüştü vesaire, böyle bir hamle yapmak istedi. Böyle bir değerlendirebilirsiniz. İşte Fenerbahçe'ye gitmek istiyor, oynamak istiyor. Bu bir. İkincisi de yani bu söyleyeceğim tabii ki yani doğru olmayabilir de. Şimdi Uğurcan düşündüğümüzde istediği rakamın altına oynuyor olabilir. Bunu bilmiyorum net. Yani ben düşünüyorum ikinci konu başlığı olarak. Diyordur ki ben işte geliyor Savic 4 milyon euro yaklaşık oynuyor. Haftanın 3 günü antrenmana çıkmıyor. Sakat, hep sakat. Yani ve de Verdiği performans ortada. Yani Savic'in evet geçmişini alıyorsunuz ama bir isim olarak Atletico Madrid'den ama performans yaşı geçmiş. O da bunu düşünüyordur. Ben tek başıma işte bu performansı veriyorum her sene. Şampiyonluk olsun, geçen sene olsun. A milli takımın birinci kalecisiyim. Gelişimi iyice her geçen gün sağlıyorum. Benim de aldığım rakam az. O ara işte birileri devreye giriyordu. Fenerbahçe vesaire. Böyle bir şey yapıyorsa ben yapıyor demiyorum. Yani bunu Ertuğrul Doğan'la konuşabilir. Ertuğrul Doğan bunlara açık bir insan. Ben takım kaptanı olarak benim aldığım rakam az. Zaten bunu başkan da açıkladı. Yükseltelim rakamını diye. Ne kadarsa yükseltelim. Eğer böyle bir şey varsa direkt konuşması gerekirdi. Şimdi Fenerbahçe'de oyuncu gider gitmez. Daha önce de birçok Trabzonspor'da gitti. Şimdi burayı iyi bence ayırmamız gerekir. Genelde de böyle işte dört büyük kulüp arasında transferler oldu. En önemli sıkıntı benim gözlemlerim, geçmişte de bu çok oldu. Bu oyuncular camiasız değil. En önemli, ben onlara farklı bir dilde yaklaşıyorum. Vatansız oluyorlar. Yani bir futbolu bıraktığında ortada kalıyorlar. Hiçbir kimlikleri olmuyor. İki camiada da. Ve de en önemli de şimdi Uğurcan gibi şimdi her bunu camialara gidip orada kalmak, oynamak, sonra onun da devamı var. Şimdi bu önemli. Futbol oynuyorsunuz, bitiyor bir yerde. Orada sportif direktörlük yaparsınız. Teknik adamlık yaparsınız. Şimdi bunlar önemli işlerdir. Yani o camiada yani efsane olacaksınız ama işte 3 sene oynayan adam 4 sene efsaneleri falan büyük takım falan yok. Çoğu büyük takım oyuncusunu kimse hatırlamıyor. Yerli olarak da hatırlamıyor. Yani her kulüpte farklıdır. Tabii hatırlananlar vardır. Şimdi Uğurcan bunu da düşünmesi gerekir. Trabzon'da yaşayan ve de Trabzon altyapısından çıkmış bir oyuncu. Ben Fenerbahçe'ye gitmesini etmesin yani ben orasında değilim. Uğurcan bunu düşünmesi gerekir. Yani futbol bittikten sonra da futbolda da aynı şekilde bunun devamı var. Yani onun için böyle geçmişte birçok oyuncu gitti. Ne oldu? İki tarafta da kulüplerde bir temsil kabiliyetleri ortadan kalktı. Hiçbir şekilde kulüpler işte bir çağırırsa çağırıyor vesaire falan, işte bir gün yemeğe falan. Ama kulüp içinde mühim olan bu insanların görev almasıdır. Şimdi ben onlara efsane ederim. Öyle oynamış, bilmem ne, kulübün içine hiç sokulmamış, hiç şeye görev verilmemiş çok var büyük takımlarda. Yani mühim olan bu. Yani buraya şimdi Uğurcan, şimdi bu profilde dediğim gibi az önceki profildeki işte hiç sokulmamış, hiç görev almamış, efsane denilen falan değil. Yani kulüp içinde ciddi altyapıdan yetişmiş, çok başarılı olmuş ve de efsanesidir böyle devam ettiği müddetçe. Hem de çok önemli bir efsanesi olacaktır. Yani onun için her şey futbol oynuyorsunuz, evet önemli. Bir de Avrupa'dan örnekler veriliyor. İşte oraya bu verdi, bu buraya gitti falan. Ya verilen örnekleri birazcık takip etsinler. Juventus'tan 13'ü çok büyük para Milan'a gitti. Bir sene falan yapamadı, döndü. Şimdi kulüpte görev almak istedi falan. Chiellini'ye verdiler görev. İşte döndü.
Chiellini ondan sonra bıraktı futbolu Amerika'da. Ondan sonra döndü geldi, verdiler. Bonucci'ye taraftar, Juventus taraftarı da o zaman çok kızdı. Yani niye gittin, ettin vesaire, işte para için. Yani bunlar önemli. Yani bir kulüpte taş yerinde var ya, bu her futbolcu için söylüyorum. Uğurcan'ın Fenerbahçe'ye gitmesi değil. Böyle emekler verdikten sonra kulüpte zaten senin rakamın neyse fazlasını da vermeye razıdır. Yani Trabzonspor'u, yani Ertuğrul Doğan öyle bir insan. Hiç para probleminde o kulüpte olduğunu düşünmüyorum. Yani onun için buna dikkat etmesi gerekir. Sonra yani Uğurcan gibi birçok oyuncu bakıyorsunuz futbolu bıraktığında bir yere aidiyet duygusu hiçbir şekilde yaşamamış. O taraftar görüyor, merhaba merhaba. Ben bunu çok yaşadım. Yani bir şehre gittiğimizde yanımda mesela eski o takımda oynamış ama oradan gitmiş, bakıyorum oyuncular var. İnanın ha öylesine falan konuşuyorlar. Yani buna dikkat etmesi gerekir Uğurcan'ın. Yoksa Fenerbahçe'ye de eğer gidecekse, eğer bunu da göz önüne, mesela göz önüne aldıysa ben Trabzon'la kötü olacağım vesaire, ben öylesine söylüyorum. Yani varsayım üzerine konuşuyorum. Tamam gider, yani büyük sıkıntılar yaşar gider ama Uğurcan'ın gibi bir kalecinin en önemli dediğim gibi Trabzonspor'da taş yerinde ağır kalıp orada futbol oynayıp Avrupa'ya giderse başkan zaten söyledi, gerekli kolaylık sağlanacak. Ama onun haricinde orada kalıp Trabzonspor'a hizmet etmesi hem onun için iyi, hem ailesi için iyi, hem geleceği için. Yani gelecekte de bir yaşam var hepimiz için. Herkes 29 yaşında Uğurcan kalmayacak. Allah sağlık versin, 30'u geçecek, 35 işte vesaire 37 futbolu bırakacak. O zaman ha, dur bir dakika, Uğurcan bize zamanında teklifler geldi, şöyle bir yani şunu tercih etmedi, bizde kaldı, efsanemizdir. Yalnız futbolcu olarak değil, gösterdiği karakter de mükemmeldi. O kulüpte aynı şekilde hayatınıza devam edeceksiniz. Yani bunlara Uğurcan'ın dikkat etmesi gerekir. Yani futbolcuların en büyük çektiği sıkıntı bu. Senelerini veriyorlar, bir gidiyorlar para için öbür kulübe. Ne orada ne burada. Vatansız, ben onlara az önce de söyledim. Ceyda vatansız oluyorlar. Yani hiçbir kulübe bir şekilde taraftarı sindiremiyor. Taraftar onlarla en önemli Ceyda helalleşemiyor. Ya bir taraftar bir kulüp teknik adamla helalleşir.
Evet.
Uğurcan şu anda helalleşmiştir Trabzonspor'la. Bunu kaybetmemesi gerekir. Trabzonspor'da kalması gerekir.
Fenerbahçe açısından baktığınızda hocam bir kaleci transferine elzem ihtiyacı olarak görür müsünüz bu sezonu, başlayacak olan sezonu?
Yani Livakovic, şimdi Livakovic oynamadığı zaman İrfan Can Eğribayat oynadığında hiç bütün sene programlarda da söyledik. Hiç aranmadı. Tabii İrfan Can Eğribayat da iyi bir kaleci, yetenekli bir kaleci ama şu anda Fenerbahçe'nin bir numarası olacak bir performansta bir kaleci değil. Livakovic de keza yani bir lider kaleci değil. Kendi halinde bir kaleci, enteresan goller yiyor. Yani kurtardığı maçı ben hatırlamıyorum. Yani beklentilerin çok gerisinde kaldı.
Yani bakıyorsunuz birinci rakibiniz Galatasaray. Orada tabii Muslera ayrıldı. O da parantez içinde Galatasaray kaleci alamaz değil, Ceyda alabilir. Muslera gibi bir kaleci almak farklı. Yani saha içi performans alırsınız ama saha dışında verilecek performans ne olacak?
Evet.
Soru işareti o. Muslera'nın yeri bana göre kolay kolay dolmaz. Saha içinde doldurabilirsiniz. Saha dışında öyle kolay dolacak bir kaleci yani zor bulursunuz bu zamanda Muslera gibi. Onun için Fenerbahçe'de de Livakovic performansı soru işareti. Fenerbahçe yeni sezona başlayacaksa, 3 kulvarda hareket edecekse mutlaka iyi bir kaleci alması gerekir.